Hadi sor sorularını.
Evet. Okan, Okan Buruk'la ilgili olarak düşünceniz, Fenerbahçe tarafının Okan Buruk'un düşmesiyle ilgili olarak mevzunun abartıldığını düşünüyor.
Reklama gitmeden önce sorduğun soru.
Sizin fikriniz nedir?
İlk tepki normal yere düştü. Anla, anlayışlı karşılıyorum ama aşağıda kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani çok fazla.
Aşağıda?
Yani yerde yatmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ha, yerde yatmaması gerektiğini düşünüyorum.
İlk anla, çünkü anlamadı ne olduğunu.
Abartı var Ersin. Yani bununla yere düşmezsin. Okan Hoca'nın abarttığını düşünüyorum tepki olarak. Ama beklememiş olabilir. Şaşırmış olabilir.
İşte onu söylüyorum. Bunu
O da abartı. Lakin şöyle düzeltti Okan Hoca. Uzatmadı konuyu. Kamuoyu takdirine bıraktı. Yaptığını yakışıksız buluyorum dedi ve bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum dedi.
güzel açıklama yaptı bence.
O da abarttığı için öyle da konuştuğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yani evet, evet.
Konuşsaydı daha fazla bu konuda eleştirilirdi diye.
Kendisi abarttığı için, kendisine de o görüntüyü belki yakıştıramadığı için bilmiyorum. Sordum, cevap veriyoruz. Konuşmadım Okan Hoca'yla. O yüzden öyle konuştuğunu basın toplantısında konuyu fazla uzatmadığını düşünüyorum. Ama bir abartı olduğu kesin.
Ama şimdi Ersin şiddetini ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar sıktığını biz bilemeyiz ki yani. O an ne hissettiği an, Okan Hoca o anki tepkisini doğal buluyorum. Sonra devamında bilemem devamını.
Benim canım yandığı zaman sinirlenirim ben. Fiziki olarak canım yandığında gözüm döner, sinirlenirim.
Yani çünkü burada burnunu çekip böyle hani bir sert bir şekilde de hani kırabilirsin de yani burnunu sonuçta yani.
Yani Okan Hoca'nın olayın hemen akabindeki te- doğal vücut tepkisi canının yanmadığını gösteriyor. Yani benim anladığım kadarıyla bir can yanması değil o. O yüzden biraz abartılı bulduğumu söylemeliyim.
Ee, yani ben canının yandığını düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum ya, yanmıştır.
Canı yanmıştır ama bu can yanması, burun sıkması kendisinin yere düşmesine neden olur mu? Orayı belki farklı değerlendirebilirim. Normal şartlar altında sokakta orada burada herhangi birisi veyahut da sahada birisi burnunuza böyle bir eylem yaptığında yere düşmezsiniz. Dönersiniz, karşılığını verirsiniz. Ben burnunu sıkıldıp da yere düşen bir adam hayatımda görmedim.
Aynı şeyi söylüyorum.
Ancak bir darbe olsaydı, bir yumruk olsaydı, bir itme, çekme olsaydı o zaman yere düşülebilirdi belki.
O başka. O baş. O başka.
Ama burada kalkıp da şunu da söyleyemem. Yani Okan Buruk niye kendini yere atıyor? Buna neden olan kişi Jose Mourinho. Eğer fiziksel olarak rakibe böyle bir davranış biçimde bulunuyorsanız karşı tarafa da bazı haklar vermiş oluyorsunuz. Bu hakları ister beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz. İster hoşunuza gider, ister gitmez. İster abartılı bulursunuz, ister bulmazsınız. Ama sonuçta Okan Buruk. Ha, şunu yapsaydı daha mı iyiydi?
Ersin ama hiçbir şekilde yine de saldırıyı hiçbir şekilde hafifletmememiz gerekiyor.
Abi zaten olayın menbaı eyleme bakacaksın önce.
Hafifletmememiz gerekiyor.
E tabii işte zaten o yüzden ilk etapta eylemi değerlendirdik ya.
Önce bir eyleme bakalım ne oluyor yani.
Tabii ilk etapta o yüzden değerlendirdik ya eylemi.
Sonra yok Okan atmış da etmiş de eylem var.
Aynen. Bravo.
Tabii.
hayır şöyle, şimdi şunu mu yapmalıydı mesela? Diyelim ki kendini yere atmasın, döndü bir de o sallasaydı. E ne olacak peki? Öyle mi olması gerekirdi? Şimdi normalde sokakta, orada burada böyle bir davranış biçimi arkanızdan birisi gelip de burnunu sıktığında ne yapar?
Tam söylediğin şekilde olur.
Döner. Yani ya benzer bir reaksiyon gösterir ya iter, değil mi? Ya aynı şekilde aynı davranışla beraber yüzüne doğru bir hamle yapar. Öyle olur. Yani kendini yere atmaz yani. Yani yere düşmez. Ama onu mu yapması gerekirdi? Bence onu yapmaması aslında Okan Buruk'un e, kendini koruması da aynı zamanda bu.
Tam en iyi senaryoyu düşünelim. <coughs> En iyi senaryo.
Peki Ersin oradan
Okan Hoca dondu kaldı, şaşırdı, çok öfkelendi. Öfkesini de kontrol altına aldı. Geldi basın toplantısında izah etti durumu. Bu görüntüleri gördünüz. Böyle böyle bir şey var. Bunu kendisine yakıştıramam dedi. Ne yapacaktık? Okan Hoca'yı mı alkışlayacaktık? Bu konuya karşı böyle çok duyarlı kaldı falan diye. Hani şimdi eleştirdiğimiz yeri soruyoruz, söylüyoruz ya.
Evet.
Okan Hoca abartılı kendini yere atmış. Ya bilemezsin orada insanın duygusu nereden geliyor, stratejisi nereden geliyor, ne düşünüyor. Evet abartılı, bununla yere düşmezsin, kabul ediyorum. Ama eylemin olmuş olmasını değiştirmiyor.
Fenerbahçe'nin açıklamasını bir rica edebilir miyim? Bir buraya verebilir misiniz? Orada kalsın, ben bir okuyabilirsem Deniz Hanım rica etsem sizden. Şimdi zorunlu açıklama diye, yok yok ekranda kalsın, izleyicilerimiz de görsün, ben buradan okuyacağım Deniz Hanım. Ortamızda olsun, teşekkür ederim. Dün maçın ardından hakemlerin elini sıkma bahanesiyle hakemlerle görüşme halindeki teknik direktörümüz Jose Mourinho'nun yanına gelen el kol hareketleri ve söylemlerle teknik direktörümüzü tahrik eden, polis çizgisini geçtikten sonra saygısızca el hareketi yapma cüretini gösteren Okan Buruk hakkında açıklamamızdır. Teknik direktörümüzün bu tahrikler karşısında anlık burnuna dokunmasının ardından ilgili şahıs kendini abartılı şekilde yere atmıştır. Planlı şekilde haddini aşarak yaptığı tahrikler sonrasında bu planın devamı olarak kendisine adeta kurşun yemiş refleksiyle profesyonelce yere atan bu şahsın saygısız söylem ve hareketleri görüntülerle sabittir. Burnuna dokunulan bir kişinin yere atlayıp saniyelerce kıvranmasındaki anlamsızlık ve oynanan oyunculuk tüm kamuoyunun malumudur. Bu şahsın futbolculuk döneminden kendini yere attığı görüntülerin teknik direktörlük kariyerinde de devam ettiği, bu tavrın karakteristik bir duruş olduğu ortadadır. Yapılan çirkin tahrikler ve sonrasında yaşananlara yönelik değerlendirmenin tek taraflı değil, sebep-sonuç bağlantısıyla yapılması gerektiği açıktır diyor. Bir de Galatasaray'ı da verelim hemen arkasından. Galatasaray'da daha sonra açıklama yaptı.
Türk futboluna katkı vermek ümidiyle gelen rakip takım teknik direktörünün ülke futboluna verdiği zarar son sekiz aydır çığ gibi artarak büyümeye devam etmektedir. Geçmişte bu tip yakışıksız olayları nedeniyle dünya futbol kamuoyunda tescilli bir kişi adına çıkıp özür dilemek yerine Türk futbol kamuoyunun aklıyla alay eder gibi yapılan bir açıklamaya cevap vermek zorunda kaldığımız için üzgünüz. Allah kimseyi dünyanın gözü önünde yaşanmış spor adına utanç verici bir saldırıyı sırf teknik direktörü az ceza alsın diye savunmak zorunda bırakmasın. Dün bize ahlak dersi vermeye çalışanların bugün düştükleri bu acınası durumu üzüntüyle izliyor. Onlar ve Türk futbolu adına bir kez daha utanıyoruz diyor Galatasaray Kulübü de Fenerbahçe'nin yapmış olduğu açıklamanın sonrasında bu açıklamayı yaptı.
<clears throat> Güzel açık.
Ben girmem kulüplerin açıklamasına. Şunu, şunu merak ediyorum Ersin. Hiç konuşuldu mu etrafınızda ya da bir bilene danıştın mı? Ya bunun bir psikolojik ya da sosyolojik olarak bir açıklaması var mı Mourinho'nun? Ya niye burnunu sıkarsın bir insanın? Yani daha önce de yapmış ya üç defa, iki defa. Arsene Wenger'e fiziki taciz, Barcelona hocası. Burun sıkmanın psikolojik olarak bir açıklaması var mı? Onu merak ediyorum yani.
Ya seviyorsun ya da kızıyorsun. Yani bizim bildiğimiz neyse aynı şekilde. Portekiz'deki karşılığı da bu. Birini yani küçümseyici bir davranışta bulunmak için burnunu sıkıyorsun ya da birini şirinlik, hani bizde de vardır ya, seni gidi filan diye tutarsın canım.
Abi o çocuğa yapılan iş.
İşte tamam, onu diyorum.
Yani koca koca insanların birbirini böyle sevdiğine şahit olmadım ben ya da öfkelendiğine.
Ben yani bunun altında bir man, derin bir mana olduğunu zannetmiyorum ben. Hani Portekizlerin Portekiz'de burun sıkmanın karşılığı şudur filan diye derin bir mana olduğunu zannetmiyorum ben.
Ee, nacizane tavsiye olur ya, İstanbul kaotik bir şehir. Yani trafiği, keşmekeşi, insanlarımız gergin olur. Bak canını sıkan bir şey olur İstanbul'da Mourinho'nun, kimsenin burnunu falan sıkmasın. Ben uyarayım da yani kimsenin burnunu falan sıkmasın bak.
Ben önce şöyle söyleyeyim. Şimdi iki açıklamayı arka arkaya verdik. Ee, Fenerbahçe bence açıklama yapmasaydı daha doğru bir e, iletişim olurdu.
Ben de aynı düşünceye sahibim.
Çünkü bunun
O böyle bir yorum getirecektim ben de zaten. Bence hiç konuşmasalar daha iyi olur.
Abi savunuyorlar, maç var diye savunuyorlar.
Bunu savunmak, buna bu savun, bunu savunacak, bunu savunacak bir yeri yok.
Şampiyonluk yarışı devam ediyor diyor, savunuyorlar. Hocayı savunuyorlar.
Hayır sen mur, he, maymunda da işte bunu onu ben onu kızıyorum işte Tümer.
Maymunda da savundun, orada da savundun. Mourinho diye savunuyorsun. Mourinho diye savunuyorsun. Bunları İsmail Kartal yapsa savunmazsın.
Trabzonspor'un teknik adam. O zaman Trabzon'un teknik adam.
Tümer Metin yapsa yerin dibine sokarsın.
O zaman Trabzonspor'un hocası kimdi? O maçta Mourinho kaydı ya ayak ayaklarının üstünde. O da o zaman Tarık abi. Tarık istiyorsan o da Tarık. O zaman Trabzonspor'un hocası ne yapsın? Şey mi? Mourinho mu saldırması gerekiyordu?
Ne nasıl ne, ne hayır savunman kötü.
Ya şöyle, şimdi bakın şöyle.
Ne yapmış? En fazla hani şunu yaptığını gördüm ben.
Ne tarihler gördük, ne tarihler Ersin.
Ya bunu ya Galatasaraylılar sosyal medya hesabından sadece bu sezonki tarihleri paylaşıyor zaten.
Üstümüzden geçtiler ya. Ya ne tarihler gördük ya.
Mert Hakan'ın Pendik maçında attığı golden sonraki, geçen sezon attığı golden sonra sağ kenarında taramalı tüfek gibi tı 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 yaptığı davranış biçimini konuşuyor, gösteriyor. Jose Mourinho'nun tünele girerken hareketlerini, Mert Hakan'ın Mert Hakan'ın yine aynı şekilde bu maçta e, hem Yunus'la olan sağ kenarındaki tahrik etmesi, hem Okan Buruk'la ilgili tahrik etmesi, e, bunlar da paylaşılıyor, görünüyor.
Oltalar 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 gördük.
Yani şimdi ben o yüzden yani Okan Buruk'un yaptığı davranış biçimi e, acayip tahrik etti beni. Bir durum yok yani.
Yunus ne kadar ama
Şurayı bırakalım mı? Ee, ortaya. Yani orası kapanmasın. Şimdi olayın aktörleri konuyla ilgili bir tek Okan Hoca konuştu ve konuyu kapattı. Diğer taraf konuşmadı. Muhtemelen yarın konuşacak Mourinho.
Büyük ihtimalle maç önü değil de maç sonu konuşabilir belki.
Tamam. Maç sonu muhtemelen.
Ama maç önü yine bir şey verir bence. Hafiften bir bir cümle sarf eder.
Yani maç sonu ma, inşallah maç sonu konuşabilecek durumda olur. Onu da söyleyeyim. İnşallah maç sonu da konuşabilecek durumda olur. Ee, ama şurayı bırakmak lazım. Şimdi ne tarihler gördük diyoruz. Geçmişte üstümüzden geçtiler. Sahanın içinde yaşadık. Tribünü, rakip futbolcusu neler oldu yani. Olmasın dediği derdimiz var ama oluyor. Şimdi bilmiyoruz. Okan Hoca'nın bence o hareket futbolun içinde olan bir hareket.
Katılıyorum, ben de katılıyorum.
Gol sevincinde bile var bu yani. Tamam mı? Var. Futbolun içinde var bu. Tahrik eder mi? Maçı hemen kaybetmişken edebilir. Üçüncü maç, iki maç bir tezahür geliyor yani. Edebilir. Kabul. Ama ağızdan çıkan önemlidir orada. Bir şey dedi mi Okan Hoca onu bilmiyoruz.
E, biliyoruz.
Ne?
Very good refereeing performance diye. Referee.
Onu hakeme söyledi. Şunu yaparken ağzından bir şey çıktı mı onu bilmiyoruz ya Ersin.
Tamam, o hakemlerin vermiş olduğu raporda o esnada sadece ağzından çıkan cümlenin o yönde olduğu.
Tamam, onu hakeme gitti ve tebrik etti.
Evet, söyle işte sonrasındaki süreçte de, evet döndüğünde de
Döndüğü dakika Mourinho ile yüz yüze geldiğinde ağzından ne çıktığını bilmiyoruz.
Mourinho'nun da ne söylediğini bilmiyoruz.
Evet, onu da söylüyorum.
Evet, ama hani raporlarda Mourinho böyle söyledi, Okan Buruk da böyle söyledi diye bir ifade de yok. Evet.
Tamam.
Muhtemelen yarın açıklık getirir kendisi. Bekledik sosyal medyasından bir açıklama yapar diye. Nasıl olsa ceza gelmeyeceğini de biliyorsan.
Peki ya şeyi sordum, reklama gitmeden önce dedim ya, Fenerbahçe nasıl bir e, yaklaşım göstermeliydi bu konuya? Nasıl bir yaklaşımı olmalıydı Fenerbahçe'nin?
Bence bir fırsat vardı.
Ne yapması gerekiyordu?
Kovmak için.
Efendim?
Kovmak için iyi bir fırsat vardı.
Kovmak için.
Evet.
Neden?
Zaten derbileri kaybetmişsin. Sonra rakip hocanın hareket yapıyorsun. Bence fırsat verdi yani. Mourinho beni gönderin dedi yani. Aslında sana işaret verdi. Sen işaretleri, işaretleri okuyamadın bence.
Mourinho'yu göndermeli miydi? Bu davranışından dolayı mı göndermeliydi?
Fırsat vardı. Belki daha az tazminat öderdi. U E F A'ya başvurdu. Bak bizim hoca ona saldırdı. Biz tazminat vermiyoruz. Bir şey yapabilirdi yani.